Herkese merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bu video ne videosu olacak derseniz bir süredir biriktirdiğim bitenler, çöpler, atılacaklar, memnun kalmadığım ürünler. Bu ürünleri sevdim mi, tekrar alır mıyım, memnun kaldım mı hepsinden detaylı olarak bahsedeceğim şimdi. İlk olarak elime gelen ürün bu Nip fab markasının Glycolic Scrub'ı. Bu bir peeling, yüz peelingi. Bu marka biliyorsunuz Watsons'larda satılıyor. Ben bu markanın çoğu ürününü çok sevdim. Başka ürünlerini de kullandım. Bu yüz petleri vardı, toniği vardı. Çoğu gerçekten çok güzeldi ama bu benim favorilerimden bir tanesiydi. Çok güzel bir peeling. Ölü deriyi çok güzel arındırıyor. Bu bitti. Bunun daha yenisini almadım çünkü elimde bir tane daha ufak bir peelingim var. Onun bitmesini bekliyorum. Bittiği zaman bundan kesin tekrardan bir Watsons indirimini yakalayıp tekrardan satın alacağım. İkinci ürünüm ise daha önceki videolarımda bahsettiğim Amway'in bu Artistry hydra-v serisinin yüz temizleme jeli. Bu yüz temizleme jelini ben sonuna kadar, son damlasına kadar kullandım. Hatta bayağı bir sonu için sıktım. Sabah akşam cildimi bu ürünle yıkıyorum. Ben yüzümü böyle makyaj mendiliyle sildiğimde ya da bu makyaj temizleme sularıyla çıkardığımda pek rahat edemiyorum açıkçası. İlla üstüne kesinlikle böyle bir jel ürünle köpürte köpürte foşur foşur yıkamam gerekiyor. Bu da o konuda kesinlikle bana yardımcı oldu. Oldukça cildi arındıran, tertemiz yapan bir ürün. Şimdi torbaya bakıyordum, ne kadar çok cilt bakım ürünü bitirdiğimi fark ettim. Benim sanırım en sık bitirdiğim ürünler cilt bakım ürünleri, makyaj ürünleri değil. Kiehl's'ın bir süredir çok meşhur olan avokadolu göz kremi. Ben bunu çok çok büyük umutlarla aldım açıkçası. Bitirdim de hani memnun kalmadım diyemeyeceğim ama çok fazla kişiden çok güzel, inanılmaz güzel, şöyle nemlendiriyor, böyle nemlendiriyor gibi yorumlar okudum. Hem yabancı bloglarda hem de Türk bloglarda. Onun üstüne almaya karar verdim. İlk aldığımda ben de yapısını gerçekten çok sevmiştim. Böyle hani gerçekten bir anda kremsi gibi olup suya dönüşen bir ürün. Fakat sonrasında benim gözümün şu bölgesinde bir pütürlenme yaptı. Yani ben bunu yaptığını düşünüyorum. Çünkü bence oldukça yağ bazlı bir ürün. Şurada böyle bir pütür pütür bir bölge oluştu ve bu kremi sürdükçe tetiklendiğini fark ettim bunun. O yüzden ben bu kremi sadece göz altlarımda uyguladım. Hiç bu üst kısmıma getirmedim. Kesinlikle kötü değil. Gerçekten böyle kuru göz altlarınız varsa öneriyorum almanız. Çok güzel nemlendiriyor. Ama böyle çok aşırı bir gözaltı kuruluğu sorununuz yoksa da ben her zaman tercihim jel gözaltı nemlendiricilerden yana. O yüzden Kiehl's'ın bu avokadolu kremini tekrardan satın almayacağım. Sıradaki ürünüm bu Moshos Garden ya da Moshos Garden, nasıl okunduğunu bilmiyorum. Bu tamamen Türk üretimi ve doğal içeriklerden oluşan bir kil maskesi. Ben bu kil maskesini çok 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 sevdim. Tam adını zaten aşağıdaki bilgi kutucuğuna bırakıyor olurum. Clementine Super Mask tarzı bir ismi var. Ben genelde haftada 2 kere kil maskesi uyguluyorum cildime. Çok uzun süredir Daha önce Kiehl's'ınkini kullanıyordum. Bir süredir bunu kullanıyorum. Tamamen doğal olması <laughs> birazcık içimi rahat ettiriyor. Yapısı oldukça katı bir maske. Böyle cilde sürerken, hatta buradan alırken zorlanıyorsunuz. Ama bu maskeden gerçekten çok memnun kaldım. Cildi çok güzel arındırıyor. Bu hafta içinde cildimizde ne kadar yıkasak da biriken biliyorsunuz bir makyaj kalıntısı oluyor bence. Ona birebir diyebilirim. Bu aslında ben bunu bitiremedim. Şöyle bitiremedim. Çok az kalmıştı içinde. Bilmem şöyle gösterebilecek miyim? Çok az kalmıştı. Geçen gün böyle ay hadi bitireyim artık bunu süreyim dediğimde tamamen kurumuş ve taşlaşmış olduğunu fark ettim. Bunu dediğim gibi %100 doğal içerikli olmasına bağlıyorum. İçinde koruyucu madde olmadığı için bu raf ömürleri maalesef diğerlerine göre daha kısa oluyor. Ama bunu ilk fırsatta tekrardan satın alacağım. Daha önce çektiğim favoriler videomu izlediyseniz bu Oriflame'in Optimal serisinin yüz yıkama jelini orada görmüşsünüzdür. Ben bu jeli çok severek kullandım. Dediğim gibi ben böyle köpürterek yüzümü yıkamayı sevdiğim için çok fazla böyle jel ürün bitiriyorum. Amway'inki mi bu mu? Aslında bence arasında çok fazla bir fark yok. İkisi de çok güzel cildi arındırıyor ve temizliyor. O yüzden bu ikisinden bir tanesini tekrardan alabilirim. Gıdım gıdım kullandığım ve bittiğine çok üzüldüğüm Shiseido'nun Ultimune Serum'unun minik boyu. Ben bunu açıkçası en başta kullanmayacaktım. O kadar ufaktı ki dedim ki bu en fazla böyle hani yüzüme 2-3 kere sürdüğüm zaman biter, hiç başlamayayım böyle, sonra severim falan almak zorunda kalırım. Fakat bu beni bayağı uzunca bir süre götürdü. Böyle ufak gözüktüğüne bakmayın. Ben bunu oldukça uzun bir zaman kullandım. Serum olarak nemlendiricimden önce ve oldukça memnun kaldım. Bunu kullandığım sürede cildimde hiç böyle sivilce, pütürlenme, şu burun çevresinde, ağız çevresinde kuruluk yaşamadım. Nemi kesinlikle çok güzel veriyor cilde. Büyük boyunu almayı düşündüm aslında ama fiyatı birazcık düşündürücü gelmişti bana. Şu an elimde Kiehl's'ın bir serumu var. O bitince belki bunu alabilirim. Çok fazla cilt bakım ürününden bahsettim biliyorum. O yüzden makyaj kategorisinden bir ürünle devam ediyorum. Mini mini MAC'in Face and Body'si. Bendeki rengi C3'tü. Ben bunu böyle yaz başlarında almıştım. Cildimle rengi bu kadar bütünleşen, sonucu bitişi bu kadar güzel olan bir fondöten. Gerçekten çok severek kullandım bunu. Eğer böyle aydınlık ve ıslak görünümlü makyajlar seviyorsanız kesinlikle seversiniz. Tek eksisi ya da aslında eksi olarak söylemeyelim bunu da, çok kapatıcı bir ürün değil. Eğer kapatılacak lekeleriniz varsa ya da öyle kapatıcı yoğun fondötenlerden hoşlanıyorsanız bunu büyük ihtimalle sevmezsiniz. Ben böyle bir süredir daha ince yapılı ürünlere yöneldim. O yüzden Face and Body'yi çok severek kullandım ve bitirdim. Bu benim böyle her zaman makyaj çekmecemde olacak fondötenlerden bir tanesi. Hatta bu fondötenle ilgili bir anım var. Ben bunu üniversitedeyken satın almıştım. Büyük boyunu. MAC'te çalışan mualardan bir tanesinin tavsiyesiyle. O zaman çok büyük sivilce problemi yaşıyordum. Hatta bununla ilgili bir videom da var. Sivilce hikayem diye. Orada bahsetmiştim tedavimden.
O zaman bu fondötenden nefret etmiştim. Yüzümde o kadar büyük ve kocaman sivilceler vardı ki bununla kapatmaya çalışıyordum. Ve tabii o zaman makyaj konusunda bu kadar bilinçli değilim. Bununla kapanacağını düşünüyorum. Kapanmadıkça daha çok sürüyorum. Kapanmadıkça daha çok sürüyorum. Cildimde böyle parlak bir katman oluşmuştu böyle bunu kullandığım zamanlarda. O yüzden hiç sevmedim ve bir köşeye bıraktım. Büyük boyu resmen bozuldu ve ondan sonra atıldı. O yüzden bunu böyle yıllar sonra alırken tereddüt ettim. Ya ben bunu zamanında hiç sevmemiştim diye. Fakat dediğim gibi cildinizin o anki durumuna göre ihtiyacı, fondöten tipi kesinlikle değişiyor. Bu sefer de tam aksine çok fazla sevdim. Bu arada küçük bir ipucu. Ben bunu genelde böyle aydınlık bazlar, L'Oreal Lumi Magic gibi, MAC Strobe Cream gibi bazlarla karıştırıp kullandığımda mükemmel aydınlık bir sonuç yaratıyor. Hatta bunu o şekilde kullandığım zaman çok fazla kişi ya cildine ne yaptırdın, bir şey mi yaptırdın diye bana soranlar olmuştu. Yine bir önceki çektiğim bitenler videosunda da gösterdim ve tekrardan bitirdiğim bu kaş kalemi. Bu kaş kalemi Betty Boop'un kaş kalemlerinden bir tanesi, numarası 33. Benim kaşımın rengiyle birebir böyle asansörlü bir kaş kalemi. Kesinlikle kaşı kırmıyor, fazla gelip böyle benek benek bir görüntü oluşturmuyor. Çok doğal bir sonucu var. Benim son zamanlarda herhalde tek kullandığım kaş kalemi. Başka da bir kaş kalemim yok bu aralar. Bittikçe bunu satın alıyorum. Zaten bu benim üçüncü falandı. Hatta şu an bu bitti. Yenisini açtım. Yenisini kullanmaya başladım. Eğer kaş renginiz benimkine yakınsa böyle biraz açık kumral, hatta sarışınların bile sevebileceği bir renk olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok doğal bir kaş rengi. Hem de fiyatı da çok uygun. Bunu gratislerden bulabilirsiniz. Böyle 12-13 lira mı? Öyle bir fiyata alıyorum ben bunu. Sadece bazen bulması zor olabiliyor. Her gratiste bu rengi olmuyor. Bazen böyle çok gratis gratis gezdiğimi biliyorum bunun için. Sonrasında bir vücut bakım ürünüyle devam edelim. Bu Nuxe markasının kuru yağı. Ben bunu tamamen meraktan aldım. Bir gün bir internet sitesinde böyle geziniyordum. Bunun böyle çok fazla insanların övdüğünü okudum. Ya dedim ki bu yağda bu kadar ne var acaba? Ben bunu bir alayım, deneyeyim. Bu hem vücuda hem saçlara hem yüze uygulanabilen bir yağmış. Ben tabii ki yağ tarzı ürünleri, özellikle böyle yoğun yağları yüzüme pek getirme taraftarı değilim. Sivilce korkum olduğu için. Saçımı uyguladım. Saçımda sevmedim ben bunu. Saçımı böyle biraz sertleştirdi uçlarını. O yüzden vücudumda devam ettim. Kokusu çok güzel. Bence bu ürünün bu kadar tutmasının sebebi kesinlikle kokusu. Çok güzel, böyle çok temiz, böyle fresh bir Yasemin kokusu var. Fakat yağ olarak bana herhangi bir bebe yağından ya da diğer vücudumuza uyguladığımız yağlardan çok farklı gelmedi. Bir de bendeki bu boyu çok çabuk bitti. Yani hani ben böyle banyodan sonra cildim nemliyken bebe yağı tarzı ürünler kullanmayı çok seviyorum. Vücudum kuru olduğu için.
Bunu o yüzden böyle ikinci kullanımın sonunda bitirmiştim. O yüzden tekrardan satın alır mıyım pek emin değilim. Rossmann'larda bulabileceğiniz Isana'nın bu Deo Cream deodorantı. Bu bir krem deodorant. Yani aslında bildiğiniz normal el kremi formatında sıkarak çıkıyor. Ucunda bir deliği var. Ben bunu çok uzun süredir kullanıyorum. Herhalde 4 yıldır falan bu ürünü alıyorum. Kokusu çok ferah, çok hafif bir kokusu var. Ben deodorantlarda böyle ağır kokuları, çok parfümlü, yoğun kokuları sevmiyorum. Bunu tercih etmemin biraz sebebi de o. Çok temiz kokan bir ürün. Bir de fiyatı oldukça uygun. 4,5 lira mı, 5 lira mı? Hatta ben bunları indirimde stoklamıştım Rossmann'dan. 2 liraya falan aldım çoğunu. O yüzden bu da bittikçe aldığım, kullandığım ürünlerden bir tanesi. Sonra kutusuyla sakladığım, bitirdiğim ama kutusunu atmadığım bir MAC ürünü. MAC'in brow setlerinden, yani bu kaş rimellerinden Beguile rengi. Biraz önce gösterdiğim Betty Boop kaş kalemiyle inanılmaz uyuyorlar. Renkleri çok yakın birbirine. Ben önce Betty Boop'un kaş kalemiyle boşlukları doldurup sonrasında MAC'in bu brow setiyle kaşlarımı sabitliyorum. Bunun içinde çok hafif pırıltılar var. Niye koymuşlar bilmiyorum ama bence rahatsız edici değil. Çünkü ben bunda da 4. tüpümde falanım. Bu da bittikçe aldığım ürünlerden bir tanesi. Beni rahatsız etmiyor. Dediğim gibi kaş renginiz yine bana yakınsa bunu sevebilirsiniz. Sabitlemesi çok güzel. Yani sabitlediğiniz zaman kaşınızı bununla gün içinde aşağıya düşme yapmıyor. Tek sorunu bence fırçası. Fırçası fazla büyük. O yüzden böyle bazen sürerken böyle bir noktaya değdiği zaman orada böyle birikme yapabiliyor. Dikkatli kullanıldığında sorun olmuyor ama. Ve yine kutusuyla sakladığım, ben de böyle biten ürünleri kutusuyla saklamama gibi bir alışkanlık oldu YouTube'dan sonra. Size detaylı gösterebilmek için kutusunu da atmamışım. Bu Clarisonic'in biliyorsunuz bir cilt temizleme cihazı var. Clarisonic diye ben de çok severek kullanıyorum uzun süredir. Onun başlığı. Bu hassas ciltler için olan başlığı. Benim cildim oldukça hassas, sivilceye meyilli, gözenek sorunum var. O yüzden ben hassas ciltler için olan başlığını kullanmıştım. Bu da zaten oldukça pislenmiş. Bu başlıklar için 6 ay kullanma süresi var diyorlar. Ben 6 aydan hatta biraz fazla geçirdim bu süreyi. Sonra cildim konusunda endişelenince sonra Sephora'dan hemen yenisini aldım ve bununla işim bitti. Dediğim gibi Clarisonic'in başlığı değiştirilebilen bir şey. O yüzden bunu da biten ürünlerim olarak size saklayıp göstermek istedim. Bir insan biten ürünlerine saç maşası koyar mı? Bana bunun cevabını verin. Sizce bir saç maşası bitebilir mi? Bence bitebilir. Bu saç maşası bitti. Yani ama bitmesinin de haklı sebepleri var. Ben bu saç maşasını kaç sene önce?
8 sene önce, evet tam 8 sene önce Watsons'tan almıştım. Bu Watsons'ın kendi markasının böyle elektronik ürünleri oluyor ya, işte Epilady, saç düzleştirici gibi. Bu da Watsons'ın kendi markasının bir ürünüydü. O zaman da oldukça uygun bir fiyata almıştım. Hani şu anın parasıyla 15 lira olduğunu falan düşünün. O kadar uygundu. Ve uzunca bir sürede kullandım bu kadar yıl. Isı vermesinde, dalga yapmasında, bu kalınlığında hiçbir sorun yoktu. Fakat sonra artık herhalde yıllardan sonra emekli olmaya karar verdi. Önce şu tutma kısmı elimde kaldı. Sonrasında ısınmamaya başladı. Yani böyle prize koyuyordum. 20 dakika sonra falan anca ısınıyordu maşa. Derken ondan sonra yavaş yavaş iyice ısınma görevini terk etti ve ben de bu maşayla vedalaşmak zorunda kaldım. O yüzden bu artık bir biten ürün oldu. Maalesef görevini yerine getirmiyor. Bunun yerine geçen ay yeni bir maşa aldım. Onu da belki çekeceğim bir alışveriş videosunda gösteririm. Braun'un yeni bir maşasını satın aldım. Benim son zamanlarda bitirdiğim ve biriktirdiğim ürünler bu şekildeydi. Bilmiyorum bitenler videolarını izlemek keyifli oluyor mu? Ama genelde benden istediğiniz videolar arasında bitenler videoları. Sizin gösterdiğim ürünlerle ilgili sormak istediğiniz sorular varsa aşağıda yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Yakın zamanda yeni videolarda görüşmek üzere.